Yolculuk peşinde olarak neredeyiz bu hafta?
Denizli Pamukkale.
Herkese selamlar.
Merhabalar.
UNESCO Dünya Mirası olan Pamukkale'deyiz bu hafta. Dünyanın yedinci harikası.
Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Lütfen burada kalın.
Şu an dünyanın yedinci harikasına bakıyoruz arkadaşlar hep beraber. Yani böyle bir güzellik yok. Muhteşem ötesi. Pamukkale travertenleri. Travertenler nasıl oluştu derseniz, yer altından çıkan kalsiyum karbonatlı suyun buharlaşıp yeryüzüne çıktıktan sonra e, katılaşmasından oluşuyor travertenler. Ve bu hali alıyor. Pamukkale denmesinin sebebi de bembeyaz olmasından dolayı pamuk gibi e, mecazi anlamından dolayı Pamukkale diye nitelendiriyorlar. E, her sene senenin belli bir bölümlerinde belli bir kısma belirli bir sular veriyorlar. Eskiden her yerde sular vardı. E, biliyorsun Çağatay, benim memleketim burası. Ben küçüklüğümden beri biliyorum. Hatta iş çıkışları Denizli'ye gelip e, gün batımı fotoğrafları falan çok çektim. O sebeple biliyorum. Eskiden her yer havuz gibiydi.
Bunu biliyorum. E, Denizlilisin.
<laughs>
Çağatay! <laughs> Hemen.
Horoz. <laughs> Horoz değilim bu arada. <laughs> Şunu söyleyeyim. E, dediğim gibi eskiden her yerde hani o, su vardı ve suları verdiklerinde zaten masmavi bir görünüm oluyor. Şuraya bir yere fotoğrafını bırakırım size. Onu görürsünüz. Net bir şekilde dediğimi anlamış olursunuz.
Senin hatta e, benim çektiğim çok güzel bir fotoğrafım var. Suların aktığı masmavi turkuaz renginde olan su.
Aynen, ondan bahsediyorum.
Evet, o fotoğrafı e, bu videonun içine koyalım. Nasıl koyalım? Tam nereye koyalım? Sen söyle.
Şuraya koy. <laughs> Benim meşhur hareketim. Şuraya koy. Ee, şu anda bu kısımda su yok. Aşağıya yapay göl yaptılar. Yazın orada e, çok güzel deniz bisikletleri koyuyorlar. Ailecek hani şey yapabiliyorlar. Küçük bir kafeteryası var. Çok daha eğlenceli oluyor. Şu an kış e, sebebiyle kapalı.
Orada ördekler de var.
Evet.
Yani hatta sesleri de geliyor.
Sesleri de geliyor şu an ama duyuluyor mu bilmiyorum.
Hatta şu anda ekrana yansıyor mu bilmiyorum ama evet yansıyor.
Hı hı.
Bu şekilde onları besleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada e, şu aşağıda, yani Pamukkale Traverten'in içinde biraz daha aşağıda, şu an ekrana gözükmüyor ama yürüme yolu var. Bu yürüme yolu parmağımın ucundan şu şekilde Oradan da girişi var Pamukkale'ye. Hatta şöyle göstereyim.
O aşağıdaki girişi. Biz güney kapısından girdik.
Evet. Ve sıcak su akıyor. Akan sıcak su da doğal olarak buhar oluşturuyor. Yani burada mesela fotoğraf çekimleriniz olursa çok harika fotoğraflar çıkıyor. Hatta böyle bir fotoğrafımız da var. Ama bulabilir miyiz bilmiyorum buraya koymak için.
Şu kısımda da yürüyen insanları zaten göreceksiniz oradaki kalabalığı. Esas hani e, merak uyandıran yer orası çünkü. Şurası var ya Çağatay, şu havuzların olduğu yer. Esas kartpostallardaki yer orası.
Evet, şu anda görüntüde gördüğünüz yer. O yürüme yolundan arkadaşlar duruyor, duruyorlar. Ee, şu anda gördüğünüz noktayı fotoğraflıyorlar. Tabii suların aktığı zamanlara denk gelmesi gerekiyor. Senem'in de dediği gibi. Çok harika fotoğraflar çıkıyor. Manzara müthiş oluyor. Yani buraya aslında yazın gelmenizi tavsiye ederiz.
Şu anda Pamukkale'nin güney kapısının olduğu yerdeyiz. Bizanslıların yaşadığı. Kapıyı görüyorsunuz zaten. Şu anda yanımda bulunduğum bölüm de e, su kanallarının olduğu bölümler. İleride sütunlar var. E, şu anki halinin dönüşmesinin sebebi çok büyük depremlerin olması. E tabii yıllar yılı geçiyor.
Don't push back. Oh, Don't push back. Oh, Don't push back. Oh, Don't push back. Don't push back. Oh, Don't push back. Oh, Don't push back. Don't push. Don't push back. Contents under pressure. Contents under pressure. Huh? Content under pressure. You can shake it anyway. Well, you can shake it anyway. Oh, well, you can shake it anyway. Oh.
Buraya bir gün geldiğimizde hatırlıyor musun? Kleopatra havuzuna girmiştik. Ocak ayı mıydı? Şubat ayı mıydı?
Ocak'ta.
O kadar soğuk, o kadar soğuk ki dışarısı havuza bir girmiştik. Sıcacık, bayağı iyi gelmişti. Yani böyle bel rahatsızlığı olan, eklem rahatsızlığı olanlar için çok iyi bir alternatif. Sodalı su muydu bu?
Sodalı su. Ya zaten Kleopatra havuzu diyorlar ki Kleopatra'nın <laughs> girdiği havuz.
Sodalı su kaynağı.
Hani o tarihlerde gerçekten şifaya çok düşkün oldukları için eski insanlar şifalı şeylere aşırı değer veriyorlarmış.
Belki de o yüzden buraya kuruldu. Yani bir kaynak vardı. Kaynağı değerlendirdiler. Ee, oradan su, sıcak sudan çıkınca yalnız biraz sıkıntı oluyor <laughs> kışın geldiğimizde.
Üşüyorsun. <laughs>
Yazın da zaten giremiyorsunuz. Hava sıcak, su sıcak.
Çıkmak istemiyorsun ki.
İnsanı bayağı bunaltıyor.
Tiyatroyu gördün mü?
Evet, biraz sonra gideriz zaten, orada da çekim yaparız. Senem burayı çok seviyor. Ne zaman gelsek sanki bir çocuğun Luna Park'a giriş heyecanı gibi heyecan yükleniyor <laughs> kendisine. İşte görüyoruz. Arkadaşlar burada benim çok ilgimi çeken bir nokta var. Hemen arkanızda gördüğünüz kapalı bir alan var ve içinde harabeler var. Bunun hemen ön tarafında müzeler var. Müzenin içinde ayrı ayrı üç bölmeden oluşuyor. Çok güzel objeler var içerisinde. Ve asıl e, söylemek istediğim şey hemen şu köşede, Senem çekersen o tarafı. Yani doğruluğunu tabii kimse bilemez ama en azından söylenen, yazılan o Hades'in yeraltı tanrısının aşağı indiği yer. Aşağısını ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Şey söylemişlerdi, eğer o da doğruysa tabii, daha yeni, hani bir on yıl önce falan çıkarmışlar. Üç başlı köpek bulmuşlar bu kısımda.
Geçen geldiğimizde ben onu, ben onu gördüm. Ee, biraz daha yukarıda kalıyor. Tesadüfen önüme geldi. Sen daha önce söylemiştin.
Oraya da gidebilirsek, çünkü bu da burası da büyük bir alan. Ama gideriz diye tahmin ediyorum. Çünkü anfiteyatroya da gideceğimiz için izlemeye devam edin lütfen.